Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta arkadaş modu yükledim. Böyle arkadaş moduymuş. Ee, ben bunu bir yerden gördüm. Öyle yükleyesim geldi. Yükledim. Gördüğünüz gibi öyle yükleniyor. Şimdi böyle şey arkadaş moduymuş. Bilmiyorum. Minecraft'ta arkadaş moduymuş. Şimdi hayatta kalıyoruz. Gördüğünüz gibi e, geldik. Arkadaşlar böyle arkadaş modu. Bunlar böyle arkadaşlar. Selamünaleyküm. Öyle konuşmuyorlar. Böyle birbirine geziyorlar. Böyle bana bakıyorlar. Ne bakıyorsun oğlum sen bana bakma. Böyle arkadaşlar böyle böyle kapıları açabiliyorlar. Aynı köyler gibi. Köylerde kapılar açabiliyor. Biraz böyle bir ev yaptım. Ee, şu kapıyı kim açmış? Herhalde onlar açmış. Kapılar açılıyor bu arada. Şöyle bir şey de var. Bunlar konuşmuyor. Yalnız bir böyle geziyorlar. Git lan evine. Böyle. Böyle gezmeye geziyorlar böyle birbirine. Böyle imsiler. Böyle eski köyler var ya. Onlar gibiler. Eski köyler hatırlamam ama onlar onun gibiler işte. Böyle bir mod, isteyenlere linkini atayım böyle. Ya isteyenlere linkini atayım, isteyenlere, istemeyenlere link atmayayım. Öyle. Bu arada arkadaşlar mod çok güzel ha. Size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir mod, arkadaş modu. Yani arkadaş modu ama güzel bir mod. Böyle böyle geziyorlar. Birbirine böyle gezmeyi seviyorlar. Böyle boşlar. Siz bunu evcil hayvanınız gibi kullanabilirsiniz. <laughs> Böyle ben bunu evcil hayvan gibi kullanıyorum. Gördüğünüz böyleler. Gördüğünüz bir tane buraya hapsettim. Burada duruyor. Şimdi burada köpeğim var. Ay köpek değil de kurdum. Evcil bir kurdum var. Gördüğünüz gibi bunu, bunların adı karpuz adamlar. Gördüğünüz gibi arkadaş yapabilirsiniz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bunu beğenenler yorum yazsın. Bu modun linkini de atarım. Gördüğünüz gibi böyle ev yaptım. Oyuncu gibiler. Oyuncu gibi yürüyorlar. Gördünüz mü? Oyuncu gibi. Yani gördünüz mü? Oyuncu gibi böyle bize bakarlar. Oyuncunun özellikleri ee, yani Göz bir demir kapıyı açamazlar. Göz böyle yürüyorlar. Hiçbir N P C'siz bir şeyler. Böyle. Hatta arkadaşlar bunların bir arkadaşları da var. Ee, şey onu artık siz görürsünüz, siz yüklersiniz. Ben linkini atacağım sizlere bunu. İsteyenlere linkini atayım. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Mod çok iyi. Göz böyle arkadaşlarınız yapamıyorsanız bunlarla böyle oynayabilirsiniz. Hatta böyle öldürebilirsiniz direkt. Yani oyuncu sesi, oyuncu e, hasar alma sesleri. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz böyle ses. Çok şirinler, çok tatlılar. Gördüğünüz beğenenler yoruma yazsın arkadaşlar. Böyle geziyorlar kendi etrafında. Böyle gözleri siyah. Böyle bana bakıyor. Gördüğünüz gibi tam yanına geldi. Modun linkini atacağım. Hatta modun map'i de var. O onu isteyenler de var. İsterseniz onun linkini atarım. Videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Böyle arkadaş moduymuş. Siz arkadaşınız yoksa öyle bir ama hiç şey yapmıyorlar. Hiç istediğiniz gibi şey yapmıyorlar. Görüşürüz.